Merhaba arkadaşlar, Perotti'ye geldim. Ee, sesim için kusura bakmayın, sesim kısıldı. Ama size benim sesim lazım değil tabii ki de. Çektiğim ürünler lazım, biliyorum. <laughs> Ee, şimdi başlayacağız. Perotti'de yüzde elli indirim varmış arkadaşlar. O yüzden çekiyorum. Bakın, etiketin yarısı diyor. Şimdi başlayalım mı ufak ufak? Evet, bu girişten başlayacağım ilk olarak. Bakın bu çay seti dört yüz liraymış. on iki parça. Bunların tabaklarını çok beğeniyorum. Bardaklarından ziyade. Bakın tabakları çok zarif. Boncukları böyle incecik incecik olduğu için çok güzel görünüyor ve üç yüz lira fiyatı. Sonra bakın arkadaşlar, bu arada hala abone değilseniz abone olun. Bu kırılmış. Bunlar teşhir ürünü. Normal. Bu şekilde. Bunlar da boncuklu. Bunların tabakları da az önceki gibi iki yüz elli lira bunların fiyatları. Altılı fiyatı yani. Ee, bu fincan takımları da iki yüz elli lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın böyle küçük demlik var. Mini boy. Ee, bunun fiyatı, e, dört yüz elli lira. Böyle bir demliğimiz. Bakın bu tencere seti. Eh, şöyle uzaktan daha iyi oldu. üç tenceresi ve bir tane de tavası var arkadaşlar. Ee, bunun markası Birland'mış. Ee, granit tencere diyor. iki bin yedi yüz elli lira fiyatı. Ee, bu bej rengi, şu da gri rengi. Evet, fiyatı bu şekilde. Bu ne kadarmış? bin yedi yüz lira bakın. Bu çay seti bin yedi yüz lira. Tabakları çok güzel. Bu tabaklar gerçekten çok güzel. Bunlardan alsak hiç fena olmaz. Evet, bakın. Bunların böyle renkleri de var tabii ki. Tam böyle kahvehanelerde olur ya, onlar gibi. <laughs> Bakın burada daha farklı tencere setleri var. Evet. Bence bu kaliteli bir şey. Markası ne bunun? Ee, Tivoli markası. Ben duymadım markasını ama bakar mısınız böyle çok şık duruyor. Bunda iki tane tenceresi, bir tane de tavası var. Gerçekten çok güzel bir duruşu var tencerenin. E, fiyatı da dört bin lira. Evet, burada da demlikler var arkadaşlar. Mesela bu büyük boy demlik iki bin lira. Evet, bin sekiz yüz lira bu. Bakın bu şekilde tencere setleri de var. Şöyle kullanıyoruz kuplarını. Nasıl kullanılıyor bunları hiç var ya, hiç bilmiyorum. Ha, böyle. Yo. Ay.
Neyse ben... Ha böyle. Ha böyle tamam. <laughs> Çözdüm en sonunda. Hiç böyle bir şey kullanmadım. Ama güzel bir şeye benziyor. Evet. E, bunların fiyatları altı bin lira arkadaşlar. Böyle tepsi gibi tavası var. Bu şekilde. E, karnıyarık tenceresi. Şöyle tavası falan filan. Böyle şeyleri var. E, hem böyle krem rengi hem böyle grisi. Bir de böyle siyah rengi var. Grisini beğendim açıkçası. Böyle hiç de bir şey yapışmayacak gibi bir görüntüsü var. Bilemiyorum. Bakın tencereler çizilmesin diye çok da güzel bir şey koymuşlar aralarına. Gayet iyi. Evet, başka ne var ne yok burada. dört yüz lira bunlar. Üçlü olarak satılıyor. Artık soğuk kahve bilmem ne yapmak isteyenler. E, bunların adet fiyatları yüz altmış lira. Bakın. Burada böyle işte değişik şeyler var. Bu da böyle tekli olarak satılıyor arkadaşlar. iki yüz kırk lira bunun fiyatı. Bu şekilde. Bambu tabağıyla birlikte. Bakın bu da böyle. üç yüz altmış lira. Bu şekilde kullanılıyormuş. Şöyle yani. Güzel bir şey değil mi? Bunlardan hediye olur. Yani bence hediye olur. <laughs> Evet, bu French press ne kadarmış? yedi yüz lira arkadaşlar. Bambu olanı da yedi yüz lira. Bakın böyle bir kurabiyelik var. beş yüz lira bunun fiyatı. beş yüz lira da tülü porselen diyor. Hmm. Evet. Pasta seti diyor. Ha, pasta seti bu. Bu şekilde. E, bunun fiyatı ne? Evet, bir yerinde yazmıyor diyecektim de şunda yazıyor. Bu da tülü porselense bin lira. Bu çok güzelmiş ama. Bakın. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim bunu. Böylesi de var bakın. Böyle kutularda bunlar. Böylesi de var. Bu da bin lira. Evet, yüzde elli indirim var burada arkadaşlar. E, bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Evet, dokuz yüz liraymış bunun fiyatı. Evet. Şöyle parlayanları çok seviyorum. Her videomda da söylüyorum yani. Gerçekten. Bilmiyorum. Neyse. Bakın bu bardakmış arkadaşlar. Ben bunu kavanoz sanmıştım. Geçen geldiğimde. üç yüz elli lira bunun fiyatı. Bunlarda yüzde elli indirim yok mu? Bir sorayım ben ya. Arkadaşlar sordum. Bu etiketin yarısıymış. Yani üç yüz elli lira değilmiş bu. Etiketin yarısı. O zaman bunlar da öyle. altı yüz lira değil, üç yüz lira bu. Evet. Bakın bunlar bin beş yüz lira. Etiketin yarısı olduğuna göre. Çok güzel ya. Çok tatlı. Çok şirin. Şöyle kadın kadına böyle bir misafir falan olduğunda çok şık durmaz mı? Masaya koyacaksınız şunu demliğiyle birlikte.
Çok güzel gerçekten. Şunun deliliği de bizde var ya. Evet, bin iki yüz elli lira arkadaşlar bu. Bu da çok tatlıymış. Cam e, şeylerde, demliklerde hiç çay içmedim. Yani güzel oluyor mu olmuyor mu da hiçbir fikrim yok yani. Evet, siz içmişsinizdir mutlaka. <laughs> Bakın bin beş yüz lira bu da. Böyleler de var arkadaşlar. Çok güzeller. Çok beğendim ben bunu. Şu füme rengi olanlar çok güzel bence. Bakın burada da böyle kedi kuyruklu kupalar var. Ee, bunun fiyatı iki yüz on dokuz diyor. yüz on liraya geliyor arkadaşlar. Yo, evet yüz on liraya geliyor. Öyle tabii ki canım. Sonra burada da burçlarla ilgili, e, kupalar var. Kendi burcumu hemen bulmak istiyorum. Benim burcum yok. Ben balık burcuyum arkadaşlar bu arada. Evet, balık yok. Balık burcuyum ve tüm özelliklerini taşıyorum. Özellikle de sanatçı ruhum. <laughs> Gerçekten böyle üretken sanatçı ruhum. Tam balık burcu. Ee, bunlar arkadaşlar altılı olarak satılıyor ve bin lira fiyatı. Bu da beş yüz liraya mı geliyor acaba ya? Bir soracağım. Evet, beş yüz liraya geliyormuş arkadaşlar altılı fiyatı. Öyleymiş yani. Bunlarda fiyatlar ne durumda? Şurada yazıyordur. E, bin beş yüz altmış lira diyor. Bu da etiketin yarısı. Hesaplayın siz. <laughs> Yani sekiz yüz lira gibi bir şey. Evet, bunlar da öyle. Bakın bu bardaklar da yüz elli liraya geliyor. Dörtlü olarak satılıyorlar. yüz elli lira. Bunların uzunları da iki yüz liraya geliyor arkadaşlar. Uzunları daha güzel. Bence. Benim fikrim. Evet, bu tarafta ne var ne yokmuş. Şu fincanları gösterebilirim size. E, bu fincanlar da iki bin sekiz yüz lira diyor. bin dört yüz liraya geliyor arkadaşlar altılı olarak. Bu fincanları çok beğeniyorum ama şey böyle hem kısa hem ağzı geniş. Yani bunu hızla böyle ışık hızıyla, e, oturduğunuz yere getirip içmeniz lazım. Aksi halde hemen soğur bence. Evet. Bunların da adet fiyatlarını söyleyeyim. iki yüz yirmi lira bu. Şu küçük olan, e, yüz yetmiş beş lira. Öyle. Bakın bunlar da sosluklar. Şöyle altılı bir şekilde iki yüz lira. Sonra arkadaşlar, şunların güzelliği şaka mı? Evet, bunun fiyatı da dört yüz elli liraymış. <clears throat> Bakın böyle sosluklar da var, iki yüz lira.
Hmm. Evet, bunlar da güzel. Bakın yemek takımlarına gelirsek arkadaşlar dört bin lira. Bence çok güzel. Perotti'nin ince böyle şeyi, porseleni. Çok güzel. Daha güzel e, desenler de var. Bakın. Çok çok güzeller. Mavilerden bıkmadıysanız. Bakın bin beş yüz lira bu gördüğünüz çatal kaşık bıçak seti. otuz parçaymış. Bıçağı yok. Evet. Çatal, kaşık, tatlı kaşığı falan filan. Onlar var. Bakın dört bin lira. Evet. Bakın bunlar da iki bin lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun çukur tabağı yok mu ya? Ha, buymuş çukur tabağı ama çok çukur değil. Evet. Güzel bir şey. Bakın bunlar yüz lira. Sıvı sabunluklar. yüz T L. Evet, bunlar da sıvı sabunluk, böyle üstten pompalı. Güzel bir şey. Bunların fiyatı ne acaba? Bunların fiyatları yazmıyor. Heh, yazıyor. E, dört yüz lira arkadaşlar. İkili olarak satılıyormuş böyle. Evet, bunlar da böyle e, dört yüz lira ikili olarak. Bu şekilde. Evet, burada da fincan takımları var. Güzel güzel. Bu fincan takımı e, bin yedi yüz elli lira. Bence fiyatı da iyi görüntüsüne göre. Bu ne kadar acaba? Evet. Bu fincan takımı ne kadar? O sondakinde var da.
bin yedi yüz elli T L.
bin yedi yüz elli lira. Çok güzel. Bakar mısın? İçi de desenli. Çok çok güzel. Evet. Bakın. Bunlar da altı kişilik. Altılı bin sekiz yüz lira diyor. Yani şey iki bin sekiz yüz diyor. bin dört yüz liraya geliyor. Bakın böyle bambu. Çok tatlı tuzluk karabiberlik var. E, bunun fiyatı dört yüz lira. Bakın çok güzel yapılmış.
Evet. Böyle e, erzak kapları falan var, kutuları. Bunlar da cam bu arada. Bu üç yüz liraymış mesela. Bakın. E, bu da iki yüz kırk lira. Böyle bunların da fiyatları değişiyor tabii ki. Bu da e, bin dört yüz liraya geliyor. Bu şekilde baharatlık. üç, altı, dokuz, on ikili. Evet, güzel bir şey. Bunun bir de siyahı var burada. Bu da aynı fiyat. Evet, gayet şıklar. Bakın. Böyleler de var. Bunlar da cam. Evet, bunları daha önce de çekmiştim. Yine çekeyim. iki bin iki yüz elli liraya geliyor bu baharat seti standıyla birlikte. Sonra bunların böyle sıvı sabunlukları falan da var. Bu şekilde almak isterseniz. Bakın şunlar tam kar küresine benziyor. Böyle rengi de var arkadaşlar bunların. Evet, bu dört yüz liraymış mesela. Böyle tekli satılabiliyor. dört yüz lira fiyatı. Sadece mutfağımı alayım diyorsanız bu şekilde de alabilirsiniz. Mutfakta neden iki tane olsun ki bundan? İki tane mi oluyor ki mutfakta? Böyle kalplisi de var bakın. Evet, üzerinde fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor arkadaşlar. Neyse. Bakın bu fincanlar da bin yedi yüz elli lira altılı olarak satılıyorlar. Evet. Bakın. Dışı böyle sade, içi sadece çiçekli olanları da var. Ve böyle model de var arkadaşlar. Yakından çekince daha bir canlı ve güzel gözüküyorlar. Evet. Bakın böyle güllüler de var. Böyle sunumluklar falan burada böyle çeşit çeşit var arkadaşlar. Ee, neyse buradan çekeceklerim bu kadar. yüzde elli indirimi kaçırmayın derim. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.